Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği programından bugün mezun olduk. Hem keyifliyiz hem sevinçliyiz. Çok da güzel bir gün oldu. Çok da güzel bir çalışma oldu. 16 haftalık bir program bu. Çok keyifli bir program. Hem esnek bir program, hem verici bir program, hem ekosistemi çok yetkin bir program. Çok ciddi bir insan grubuyla birlikte çalışıyoruz. Mentörler olabilir, mentiler olabilir. Bunun dışında bize destek olan, bize yardımcı olan arkadaşlar olabilir. Birçok şey kattığını düşünüyorum ben bu programın. Tabii ki bir network katıyor. Ama bunun dışında yönetim kurullarına yönelik beklentilerinize paralel birçok şey öğretiyor, birçok şey gösteriyor, birçok yolların önünü açıyor. Neyi nasıl araştıracağınızla ilgili bazı bilgiler ve ışıklar veriyor. Bunun dışında eğer çok detaylara girmek istiyorsanız bunların da fırsatlarını tanıyor. Bunlara yönelik vaka çalışmaları da veriyor. Ama bunun hepsinin ötesinde aslında bugün söyledikleri gibi, bugün değerlendirdikleri gibi bir aile, bir takım yaratmaya çalışıyor. İşte bizler de bugün bu takımın bir üyesi olmaya çalıştık. Ben tekrardan hem bu programı kurucularına, My Executive'e, Galatasaray Üniversitesi'ne ve tüm bu programı bize getiren, bize sağlayan arkadaşlarımıza, yöneticilere çok teşekkür ediyorum. Kendilerini de bu anlamda tebrik ediyorum.